İnsanlar uyuyorlar, bir uyandırıcı lazımdır onlara. Uyuyorlardan bahsediyor, uyumuyorsun. Yani bu bildiğimiz uyku değil, gaflet uykusu. Gaflet uykusu. Allahu Zülcelal'in kıyamet gününde hazırladığı olan haşr meydanı, Sırat Köprüsü, mizan, Sırat Köprüsü, bunlar hepsi göz önüne getirirsek onlar için, onlardan kurtarmak için ameli salih yapmamız lazım. Onları göz önünde bulundurmadığımız zaman, hep dünya manzarasına baktığımız zaman gaflete dalıyoruz, uyuyoruz bu sefer. Uyku gibidir. Onun için insanlar uyuyorlar, bir uyandırıcı lazımdır. İşte bu uyandırıcı kitap okuyalım, o kitabın içindeki emir ve nehileri başka mümin kardeşlerimize anlatalım inşallah. Yani demek ki bu belalar da bizden kaynaklanıyor. Bizim nefsimizden kaynaklanıyor. Peygamber Aleyhisselam diyor, ya emri bil maruf ve nehy'al münker anlatacaksınız. Eğer anlatmasınız Allah sizin üzerinde bela getirecek, yağdıracak. Dua ederseniz de duanız kabul olmaz. Budur. O zaman suç kendimizdedir. Bela geldiği zaman da dua da ettiğimiz zaman kabul olmasa kendimizden bilelim. Demek görevimizi yapmıyoruz. Onun için bizden geldiği kadar bu söylediklerim olan şeyleri yerine getirmek için Allah'a yalvaralım. Allahu Zülcelal'in yanındaki ecir ve sevapları kazanmak için gayretli olalım. Bunun çaresi de tövbedir gene. Bunun çaresi de tövbedir. Hepimiz sanki bu gece yeni dünyaya gelmişiz. Tövbe edelim. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede, başta okuduğumuz ayet-i kerimede İsrail geldiği zaman Ya Rabbi beni dünyaya gene getir, ben ameli salih yapacağım, oraya bırakmayalım tövbemizi. Tövbemizi şu an yapalım. Ondan sonra tövbe üzerinde ameli salih yapalım. Şayet tövbeden sonra da gene bir hata yaptığımız zaman gene özür dileyelim Allahu Zülcelal. Hiçbir insan demesin ben tövbe edersem, tövbemi bozarsam şöyle olur böyle olur, o, o, o şeytani bir vesvesedir. Biz tövbe edeceğiz. Tövbe ettiğimiz zaman daima söylüyorum, kesin olarak ben daha günah yapmam. Ama sonra yapmışsın, bir şey olmaz gene.
Gene tövbe edeceksin. O da tövbe ettiği zaman gene kesin olacak. Ya Rabbi, senin rızan için ben daha bu günahı yapmam kesin olacak onun yanında. Bütün günahlar affoluyor. Ondan sonra gene yaparsa gene tövbe edecek. Ve böylelikle ölünceye kadar daima Allahu Zülcelal'den özür dilelim. Bu kulluk vazifemizi yerine getirmiş oluyoruz. Allah'ın hoşuna gidiyor. Bu söylediğimiz olan şeylerin çaresi tövbedir dediğim gibi. Tövbe edelim ve tövbeden sonra Allahu Zülcelal'in emir ve nehilerini yerine getirelim. Daima mümin kardeşlerimize de anlatalım. Sade demeyelim ben tövbe ettim yeter. Mümin kardeşlerimize de tövbeyi anlatalım. Çünkü onlar da tövbe ederse bizim söylediğimizden dolayı sebep olursak, ondan sonra o kişi ne yaparsa biz de ona ortak oluyoruz. Ne yaparsa, VİRD çekerse, namaz kılarsa, namaz kılmıyordu çünkü önce. Sonra benim dediğimle namaz kılmaya başladı, tövbe etti, zikir yaptı, İslam hizmetinde bulundu. O da emri bil maruf ve nehy münker anlatmaya başladı. Biz ölürsek de kabirde olursak da de gene onun sevabı bize gelecek inşallah. Ortakız. Yani onun sevabından da eksik yok. Aynı sevap fakat onun kadar bize de gelecek. Valla çok fırsatlar elimizde var ama yapmıyoruz maalesef. Değil mi? Ne kadar güzel şeyler. Buradaki insanlar hepsi senin için çalışacak. Böyle. Ondan sonra öbürü, öbürü, öbürü. E ben bakıyorum biz diyoruz ayda herkes üç kişiye sebep olsun. Sanki bir dağ yerden koparacak. O kadar ağır gelir. Ne var? Anlat. Allah da seni sebep kılar onlara. Onlar da tövbe ederler. Bu şekilde o sevap sahibi olacaksın.